Tüylü çocuk bu. Hav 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 havın tüylü çocuk mevzusu.
Gel, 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 gel siz alsın, gel.
Kaçma kaçma.
Hani satmıştın?
Biraz gel. Tamam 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 sen dokunma. Sen ayarla. Biz böyle köpekçiklerle. Şşt.
Diğerleri nerede? Ölmedi.
Ne tatlı mı?
Gene. Ha. Bitti de röportaja başlayacağız. Evet, dibek dibek taşı.
Tamam, e, buradan camiye geleceğiz.
Şu içindeki neyse içini çekmeyeceğim.
Tamam, içi, içi temizliğe çektim.
Burada oturuyorlar mıydı? Oturarak mı yapıyorlardı?
Evet, evet. Oturma, sohbet yeri. Burada fasulye festival yapılıyordu on beş senedir. Yan köyler, bütün köyler beş bin kişi katılım oluyordu.
Kazamızdan, kaymakamımızdan, jandarmamızdan.
Ya buraya protokollerin birçoğu geliyormuş yani bu festivale.
Evet, protokol geliyor efendim, geliyor protokol.
Evet. Ya pandemiden dolayı yapamamışlar bu sene.
Milletvekillerimiz, milletvekillerimiz de icabı geliyor.
Milletvekilleri de geliyormuş. Bana bakmayın. Siz gözükmenizde sıkıntı yok. Ha, bana bakmayın. Burası dernek mi?
Bu alan komple derneğe kiraladığı bir yer.
İşte burada e, misafirlerin e, lojmanları oluyor.
Bizim Ağustos'un ilk haftasında fasulye festivalimiz vardı.
Bekçi oluyor.
Hmm.
Burada düzenleniyor.
Şimdi burada Metin yazar arkadaşa bir e, not, dipnot. Burada e, bizi hiç yalnız bırakmıyorlar. Yani çok yoğunuz. Biz de bundan memnunuz. Yani misafirperverliklerine doyum olmuyor. Burası köyün okulu. Yok, konuk evi.
bin dokuz yüz altmış üç senesinde yapılan köy okulumuz.
Evet. on beş senedir Fasulye
Şu anda daha çalışmıyor artık.
Şimdi derneğe kiralandı.
şenliğimiz,
Derneğe ait şu anda.
Ha, dernek kiralanmış burası.
geleneksel fasulye şenliğimiz burada yapılıyor.
Peki şey diyeceğim. E tamam, ona gireceğiz şimdi. Bu kaç yıldır çalışmıyor? Ve dernek olalı kaç yıl oldu? Açılış iki bin beş diyor öyle mi?
Evet, on beş senedir çalışma.
Hazır abi dur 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 dur. Şşş.
Gitme gitme gel.
Gitme, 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 gitme.
Olmadı.
Oğlum gitme diyorsun. Niye dinlemiyorsun ya?
Kandıralı mısın sen?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Osman Usta.
Efendim?
Kandıralı mı? Kandıralı.
Yürüyün. Kerpiç ev.
Peygamber Efendimiz Uhud'da dedi kabile yok.
Biz daha kullanıyoruz kabileleri.
Kullanmayacaksın işte. Bin liraya yaptım hesabı.
Ne?
Ahır ya.
Geri kalın, geri kalın. Abiler, geri kalın. Bizi alacak. Siz arkasından gidin.
Burada bir tane ev yok. Çok konteyner var. Orada beş tane ev var, bir tane konteyner yok.
Kaç yıllık?
Hangiler?
Şu bak bak gitmiş, virane olmuş.
yüz yıllık.
Orası da köy odası. Bak oraya yukarıda var. Ali. Konağın yanındaki. Alabiliyorsun.
Şu mu?
Şurası.
Tamam.
O da oda. Köy odası.
Bu sene bende bu sene. Hala onda.
Eski köy odası.
Ha burada eski bir
Onun içi yeniyor değil mi? Soyulduğu zaman taze içi.
Gel bu yana
Bu arazide araziden
Eki, ekim de yapıyor. Gelip bize de işe yarıyor.
Ot getirir, odun getirir, saman getirir.
Çapa yapar.
Çapa da yapıyor doğru.
Tamam.
Mehmet'e baktın mı yaş var mı içerisinde?
Yok. Baktık kontrol ettik.
Sen de var ha doğru Nuri Ayna sen bak doğru.
Şey çekecek. Sen otur içeride. Çekim yapıyor. Önce ben bir çekim.
Öyle bir kamera var ki. Yani şeyin en ince
Ali sen zaten göbekten fark eder.
Tabii, şey, şey, televizyonu koymak. Ama traktörlü girer.
O girer o kesin.
Köy işler olduğu için.
Anam ay.
Ali.
Hoca, hocaya sordum Ali.
Hocanın bunlar.
O hoca gitmedik mi?
Yok ya.
Rahmetli Garip Osman. Tamam abi. Şurada vardı, onlar da aynı. Onu karıştırma işte. Karıştırma onu işte.
Ali bak burada kalabalığız bak.
Vallahi topluyor.
Hepsini kendin yemeyeceksin.
Al oğlum şunları da al. Dökmeden.
O düşeni al ama. Temiz al.
Sen al bak yerde. Sen al gerisini.
Evet.
Devam.
Ali Efendi nasılsın? İyi misin?
Çok şükür elhamdülillah sizler sormalı. Hacı abi.
Allah Allah hepimize sağlık sıhhat versin.
Köprüyle, köprüyle bugün kepçe çalışıyor biliyorsunuz.
Çok güzel.
Ya burası efendime söyleyeyim kadınların sohbet yeri,
Bakma, kameraya bakma, kameraya bakmayın.
Evet, e, gerçekten köyümüz böyle bir atmosferde her zaman için olmasını istiyoruz.
odamız, çayımız.
E, köprümüz, efendime çeşmemiz, işte bak e, televizyon bile e, bizi duymuşlar, buralara kadar gelmişler efendime söyleyeyim. Allah bu çalışmalarını daim etsin.
Tamam tamam tamam. Son, hadi son, sona yaklaştık. Bunlar aralara boşluk olacak.
İşte burada özellikle hanımlar falan böyle Ramazan'da işte e, teravihlerini kılarlar.
Devam.
E, Kur'anlarını okurlar efendime söyleyeyim. E, köyümüzün böyle bir özel e, mekanları her yerde mevcuttur yani.
Tamamdır. Tamam.
Acil kararlar alınıyor efendime söyleyeyim.
Köy için acil kararlar burada alınıyor.
Burada
İşte çocuklara Kur'an öğretiliyor belli dönemlerde. E, bayanlar bazen toplanıyor burada Kur'an okuyorlar. Köyle ilgili ihtiyaçlarımızı işte burada konuşuyoruz.
o
Ramazan'da kadın da burada kılıyor.
İstişare ediyoruz.
bana anlat. Tamam siz de buyurun camiye gidin hadi hadi.
Kastamonu'ya daha mı yakın abi?
Buyurun camiye. Hadi hep beraber.
Kastamonu'ya mı gideceksiniz?
Yok yok, sordum sadece. Buradan buradan Çorum'a geçeceğim.
Yakın, tabii ki yakın. Çorum daha uzak.
Karadat aradım seni.
Yok, aramadı. Arayacak mıyım?
Sen söyle ona Çorum olayını ayarlasın. Akşama.
Kastamonu'ya gidecek misiniz?
Ya acı arasın derken tamam az arama arama şimdi arama şey.
Tamam.
Bir dakika ben sana söylerim.
Kastamonu'ya gidecek misiniz?
Kastamonu'da başka ekip var abi.
Şey, oranınki şey biliyorsun, Yunus Başkanı.
Abi ben bilmiyorum onu. Oraya Sinop'la şey giden bir arkadaş var.
Kaster.
Caminin tarihi ve tarihçesi değil mi?
Konyalı hemşerim.
Evet.
Bak bakayım oraya üstte bir bak.
Camiyi yapan benim dedem.
Tamam, buradan bilgileri alırsınız. Ee, ona göre. Tamam. Herhalde şöyle yeterlidir. Gölgeden dolayı pek çekemiyorum ama. Bir o okulun bahçesini çekeceğim, sonra röportajlara geçeceğiz.
Bak bu Çinlilerin Kütahya'dan geldiğine dair burada şey de var.
Yok yok. Bu Çiniler Küt Kütahya'dan gelmiş.
O firma öldü gitti, yok artık.
Bu firma zaten yokmuş şu anda. Firma gitmiş. Ölmüş yani sahibi. Artık bu Çinliler üretmiyormuş ama güzel Çinliler yapıyormuş.
Buraya e, deprem
elli, elli sene içinde.
Ya aman vakti girdi nerede?
Abi olmaz. bin üç yüz yedide varım olmuş caminin.
Tamam abi. Az, az, az bana bir şey anlatma, tamam anlatma.
Eski yapılı olduğunu biliyorum.
Az bak herkes burada namaz moduna geçti hadi.